Play'de Alfa bir olarak oynuyoruz. Geçen bir bölüm daha çekmiştim ama o bölüm çok sıkıcı olduğu için bu böyle bir şey oynamaya karar verdim. Kendimi biraz ödüllendireyim dedim. Arkadaşlar bu arada ağzımda sakız var, o yüzden e, lafları birazcık <laughs> işte bir şeyler olabilir. Ha, ne yapsak ki? Hiçbir şey de olmuyor bu serverda maşallah. Acaba server'ı mı değiştirsem? Wow, çok işime yaradı. Tamam, bu sefer kalkanla gireceğim. Arkadaşlar bu arada kafamda işe alım falan yanıyor da yukarı bakarsanız anlarsınız. iki yüz altmış bir X P var. I am so scared arkadaşlar. Aa! Oğlum oradan vuruyorlar mıydı amına koyayım ya? Kalkan aldım. Kalkan ne sikime yarıyor o zaman? İ, E, A, I, E. Tamam arkadaşlar, sakızımı çıkardım. Artık düzgünce konuşabilirim ama istediğim kadar konuşabilirim. Yep. Arkadaşlar bu serverda hiçbir şey olmuyor. Kaos çarşısı videomunda neler neler oluyordu. Çok güzeldi. Ama şimdi hiçbir şey olmuyor. Bu arada benim kesinlikle en sevdiğim video Kaos Çarşısı videom. O çok seviyorum. En çok like alan video bu.
Ay bismillah. Ben niye şarjörü boşluğa boşaltıyorum maşallah. Ay! Ay geberdim ay. E, abi, e. Ben de ne kadar salağım amına koyayım. Arkadaşlar ben başka bir server'e gideceğim vallahi. Oo arkadaşlar server bak. Server budur işte. Kontrollü batakları olacak. Kontrollü mü? Room atakları olacak. Transformatörler patlayacak. yetmiş altı ihlal edilecek. Chapter falan filan işte. Nükleer, daybreak. Hatta belki altı yüz seksen iki ihlali. Ne oluyor lan? Ben de şarjör boşaltma işinde ustayım ha. Ama boşluğa. Evet. Neyse devam edelim. Ama şimdi seveyim. Ben kontrol odasına gidecektim amına koyayım ben. Ay! Amına koyayım. Bak neydi? Ne? Sindrom şeydi. Abi. Abi bas. Bas koş koş. Oğlum bir dur Allah'ına. Oğlum ne yapıyorsun? Dur seni öldürme. Aferin. Aferin kim öldürdüyse. Ay ay. Oğlum yeminle üstüme saldırıyorlar amına koyayım. Heh tamam öldü. Şu kontrol odasıyla birisi ilgilenecek mi? Ananı sikeyim. Abi sen, abi ben ne alaka? Dur dur dur. Where are you doksan altı? Wait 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 wait. doksan altı çok kötü şeyler yapacak. doksan altı nereye gidiyorsun? doksan altı yerinde dur amına koyayım artık.
doksan altı katliam yaptı maşallah. doksan altımıza maşallah yani. Veri veri maşallah. doksan altı nereye gidiyorsun? İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Oğlum katliam lan. Herhangi bir operasyon daha çok operasyondan daha çok insan öldürdü amına koyayım. İhlal daha beterdi. İhlaldan daha beter amına koyayım vallahi. Hatta bu da ihlaldi. Ya bir yerinde dur amına koyayım. Nerede bu göt? Götüme gireceksin galiba. Oğlum. Çok kritik şeyler yaşanıyor. Baksana amına koyayım olaya. Birazdan tüm site olacak. doksan altı yerinde dur. doksan altı yerinde dur. doksan altı yerinde dur. Ananı. Ne oluyor, korkuyorum. Kaka sen. Siz de ölseniz amına koyayım ha. Siktir lan. doksan altının sesi gelmiyor. Ne? Oğlum yeni bir şey eklenmiş ve bunun ne olduğunu hiç bir abi sağ bir dakika. Hay amına koyayım, çok şükür de. Brom sen de nereye gidiyorsun? Brom sen de dur. Ya bu doksan altı hala bir boklar yapıyor ha. Nerede bu doksan altı? Aa orada. Oğlum yerinde dur amına koyayım bir ya. Aa birazdan server resetlenecek. Galiba burada. Orada mısın? Hayır. Oğlum siktir git amına koyayım ha. Ananı sikeyim dur. Amına koyayım Biohazard'dan çıkmış. Üstüme koşuyor ya. Allah'ın delisi. Ben gerçi başka ne yapabilirdim onu da bilmiyorum da. Umarım bu doksan altı şey bitmiştir ya.
İleri ileri ileri. Niye kimse yok lan? Bu serverde kimse yok amına koyayım. Ne oldu bunlara? Benim şu anda yirmi kişi görmem lazımdı. Dur şimdi C D. Aha buradalar. Birileri var. Sen ne Siktir. Bak kardeş yürü yürü. Yürü bak. Bak bak harita harita ayıp oluyor ha sana. Senin haritaya bakmaya yetkin yok. Senin haritayı öğrenmeye yetkin yok ulan. Gerçi bu kadar da ayıp oldu. Giderim, giderim. Kalk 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 hızlı. Hızlı git git. Gel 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 gel. Yok. Kanka doksan altı kayıp. Sana tehlikeli bir bölgeye gidiyorsun kanka, doksan altı muhtemelen burada da. Ah orası iyi sorun yok. Aa! Vay amına koyayım. Hayatımda ilk defa sunucu resetlemesi yaşadım. Loading data. Kanka. Kanka. Ka Kanka bu ne? Dostum. <laughs> Böyle şeyleri çok seviyorum. Aa burası M T P yeri mesela. Buranın dışında neler varmış görüyoruz böyle. Bu, bu şekilde. Buş buş buş. Şekilde. Dur ya. Şurada. Aa. Vay amına koyayım. Geldiğim yere bak. <laughs> Çok saçma bir şekilde geldim ben buraya. Bro. Bro. So ah. Ben şimdi klas değil miydim amına koyayım? Dur hele. Dur. He Allah'ım çok şükür ya. Düzeldi. Sunucu resetlenmeden galiba server'a girmişim. İlk defa böyle bir şey tanık oluyorum valla. Güncellemeye mi denk geldim lan ben acaba? Yo, kaç bin kere trailer'ı izlerim, on sekiz Aralık'ta bir şey gelmeyecekti. Dur. Dur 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 dur. on sekiz on beş defa. Vay amına koyayım bir şeyler olmuş.
Yeminime bir şeyler olmuş oğlum. Neyse biz o videomuza devam edelim biz. Aa, aynı test. Aynı test. Aynı test, aynı klas değil, aynı araştırmacı. Ama daha fazla asker. Asker dediğim de M T P ha. Amına koyayım sen ne yaşattın? Neyse, neyse. Neler neler oldu acaba orada? Kanka, kanka ne yapıyorsun? Gel brom gel. Gel brom. Bu sefer sana sıkmayacağım. Çünkü sen e, araştırmacının sahibini dinleyen bir D class'ın. Class'ın. Ka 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 kanka. Kaka kanka. Abunga. Bro hızlı koştuğunu zannet. Bro ışınlanıyor. Evet arkadaşlar, ben kısa bir yemek arası vermiştim. Şimdi devam ediyoruz. Güzel bir server'a denk geldik galiba. Çünkü daha yeni taze taze başladık. yetmiş altı. Bu arada arkadaşlar elim altına size video çekiyorum ha. Aa bak değerimi bilir ha. Bilir ha değerimi. Değerimi her şeyi bilin. Öyle biraz. Elim de şu an yağlı. Yağlı olduğu için çok da güzel oynayamayacağım. Eh işte. Ne yapak? Sen gel ya. Bana bana bana. Bana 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 bana. Sesi kıssanız iyi olur arkadaşlar. Geberme belirtisi.
Valla duydun kahpe dayı. Mert. Oğlum bu vahşileşti, gözündeki değişimi gördüm. Amına koyayım, gözündeki değişimi gördüm ben. Bridge. Aa bridge. Aa kaçmış. Kaçmış göt. Niye kaçtın? Geç kaçmamış da olabilir. Niye kaçtın? Size güzel bak, sana güzel bakmıyorlar benim. Bana güzel bakmıyorlardı bence sana. Sana bakamazlar ki amına koyayım. Bu arada arkadaşlar annem gül bana bir saç yaptırmış. Özürlüye benziyorum. Ciddili ciddili özürlüye benziyorum. Neyse devam edelim. Yapak işte. Eh. Geri basalım. Oo. Kendime havli edit. Bana havli edit yapın. Havli edit yapın bana. Vay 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 vay. Ay öldü. Öldü geberdi. Brom, brom koş brom. Belasını çaldı. Koşalım. Koşturmasyon. Geldik sayılır arkadaşlar. Sivil ofislerden çıkmış elemanımız. Sivil ofisler ne lan? Abi kimler yetişiyor? Kimler yetişiyor amına koyayım? Kimler yani? Kimlerin checkpoint noktası? Sivil ofisi. O beşim. Gerçi müdürüm. Müdürüm götüm göt korkusundan şu anda altıma sıçıyorum. Götüm hiç rahatta değil hocam şu an. Neyse hocam. Bir sen siktir olup gidelim.
Yes be. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar burayı kessem mi? Arkadaşlar siz beklemeyin. Lan ben ekle... Tıklanılmıyor. Evet arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Tamam. yetmiş altı hilal girmiş. Şimdi ona bir bakalım, sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben burayı bir keseyim. Evet arkadaşlar geldik şu anda. Evet. Ee, geldik. Evet toplayacağız artık yani, ne yapalım. Abo. Aa, sen, sen nerede yapıyorsun ya öyle bir şey? Ay. Nasıl bu kadar hızlı kapadın lan sen? Ama ya. Lan sen ne ara Sektör ikiye gittin amına koyayım. Aa! Bu vakfa yapılmış bir ihanettir hacı. Ananı. Bu bir hakaret. Bu M C P'lere yapılmış bir hakaret. Koşun oğlum, koşun. Koşun. Ay, ay, geberdim. Gebermeyin. Uy, koş koş koş. Koş bro, koş koş koş. Doktor diye bağırıyor. Birisi yetmiş altı able olmuş. Fark ettiniz mi hocam? Tıkladığım yere bakın. Bak burada ne yazıyor bak. Bak bak liderlik tablosuna bak. Hadi gördün mü? Bir şeyler var burada. Ananı sikeyim bak. Aynen bunun içine bir şey girmiş. Oyuncu var mı? Amına koyayım, bunun içinde oyuncu var. Ne olur ablam senin olsun olsun ablam. Seni geberteceğiz ablam inşallah. A, a, a.
Ablam mısın ba? Ablam mısın abim misin bilmiyorum ama geber inşallah. Gebermedin. Şu zaman yetmiş altının ihlali yaptım. Neyse çok da uzatmayalım. Değil mi arkadaşlar? Ne ara bitti amına koyayım? İhlal mi yoksa? Oğlum ihlal edemez çünkü daha ya baktığımda bir nokta otuz saniye gö- gösteriyordu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadarlıktı. Biz görüşürüz. Beğendiyseniz beğenin. İşte bir şeyler yapın. Abone olun. Ee, neyse görüşürüz arkadaşlar.